Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. TYP'li arkadaşlar uzun zamandır bize video yapmıyorsunuz diye sitem ediyorlardı. Arkadaşlar biz de elimizden geldiğince sizlere sesini duyurmaya devam ediyoruz. Her videoda sizleri yapamıyoruz ama videoların içerisinde mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçilerin mağdur olduğunu, 2 ay maaş alamadıklarını belirtiyoruz. Hani siz o videoları belki izlemiyorsunuz, sizi başlıklara bakıp bizi kapsamıyor diyor ama biz videolarda, birçok videoda sizi konuşmalarımızın arasına kattığımıza emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu dipnot olarak ekleyeyim. Ömer Fethi Gürer biliyorsunuz arkadaşlar TYP'li çalışanlara, işçilere, taşeron çalışanlarına birçok video çekti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmalar yaptı. Hatta bazı videolar 100 binden fazla izlendi. Kanalımızda mevcuttur. Bilginiz olsun. Biz sizler adına haber yapmaya devam ediyoruz. Bugün Twitter'da, Facebook hesabında Ömer Fethi Gürer yine açıklamalar yaptı arkadaşlar. MEB çalışanlarının mağduriyet neden bitirilmiyor? TYP ile işe giren sürekli kadroya alınmalıdır. 10 ay çalıştırılıp 2 ay iş verilmeyen daimi işçiye sürekli işçi kadrosu verilmelidir. MEB güvenlik TYP'de olmaz diye topik attı arkadaşlar. Az önce attı, biz de bunu hemen videolaştırmak istedik. Sizler de Twitter kullanıyorsanız MEB güvenlik TYP'de olmaz diye arkadaşlar bunu yazıp tweet atın. Ne kadar çok tweet atarsanız o kadar çok trend topik olur bu yazı. Biz bu yüzden videoyu hemen yapıp yayına verdik. Biz de kendi kişisel iş ilanları KPSS grubumuzda, Twitter'da 45 bin kişilik grubumuzda MEB güvenlik TYP'de olmaz diye topik attık arkadaşlar. Bilginiz olsun, size katkımız olsun diye. Aynı zamanda YouTube kanalımızda da bunu sizlere sunuyoruz. Sizler de hemen tıklayıp alttan Twitter kanalımıza abone olabilirsiniz. Linkini videonun altına koydum. Ayrıca Memurlarhaber.com web sitesinde de TYP haberlerini giriyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. 4 koldan sizlerin sorunlarınızın çözümü için uğraş veriyoruz. Hem video ekliyoruz, hem Twitter'da topik atıyoruz. Hem de Memurlarhaber.com web sitesinde haberleştiriyoruz. Bilginiz olsun, sizleri unutmadık arkadaşlar. Ömer Fethi Gürer'in bu açtığı bu topiğe de sizler de yazın arkadaşlar diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Bir gelişme olduğunda sizlere sunmaya devam edeceğiz. TYP'li arkadaşlar kanala abone olup bildirim zilini açın.